İyi akşamlar değerli izleyicilerimiz. Bugün Ardahan'a bağlı Damal ilçesi Seyitören köyünde dolaşırken Damal bebeklerinin icadını yapan Fidan halayı biliyoruz ama Damal bebeklerini devamlı yapan, yaşatan Muşkunaz e, teyzeye rastladık. Muşkunaz teyze de hani çırak ustayı geçer hesabı var ya, Muşkunaz teyze de ellerine sağlık. Çok orijinal, çok güzel yapmış. Gördüğünüz gibi. Muşkunaz teyze, bunun hakkında bize bilgi verir misin bu?
Bunun hakkında bilgi derken bunu bizim ge ge geleneğimiz, göreneğimizin ge giysileri.
Evet.
Bunun ge eskiden hep bu giysileri giyiyorlarmış. Ben kendim giymedim ama kendim merak ettim, yaptım.
Evet.
Bunu, bunları kendi, ben kendim ördüm.
Bunları siz mi ördünüz?
Hepsini ben kendim yaptım.
Yani şey başka yerde yaptırmadınız.
Yok, ben kendim her şeyini, tikmesi de benim, bunun her şeyini ben işledim.
Kendi el emeğiniz, göz nuru.
Yani her şeyi arka istersen aha böyle şeylerini de ha kendim yaptım hep hep.
Ee, tebrik ederim. Bun, bunlar ne oluyor mesela?
Bunlar bunlar de şey de bu saya derler, bu etekçelik derler.
Saya diyor. Hmm. Bu
Bu da keten, bu saç ipi, bu bel yerisi, bu kuşak, kolçak, yelek böyle.
he. Evet, ben bunu ilk eve girdiğimde canlı sandım Muşkunaz teyze.
Heh. He, canlı, canlı görünümü var bunların.
<laughs> Evet, büyük. Hmm.
He. Bunlar büyük, canlı gibi görünüyor bunlar. Ben he.
Bu Damal yöresine has, eskiden sizin büyükleriniz bunları giyiyormuş.
Damal yorasın. Evet, evet. Bunları giyiyormuş. Gene yani merak etsen gene giyersin.
Şimdi siz,
Giymiyorsa da canlandırın, yapın yani kalsın böyle. Bizim giysilerimiz bunlarmış eskiden.
evet, bunları biz sizden ricamız bu bölgedeki gençlere de öğret.
Bizim ge
Muşkunaz teyze.
tasfiye ediyorum ki yani yapak gelsinler, öğredek. Bunlar yani öğretirim ya.
Öğretirsin değil mi? Hmm.
Hı, güzel he.
Gerçekten güzel. Eline sağlık, çok güzel olmuş yani.
Seninkine de bu.
Hep bir laf vardır Anadolu'da işte çırak ustayı geçer diye.
Evet, evet, evet. Geçerdi, evet.
Siz gerçekten onun da çırağı değilsiniz ama görmüşsünüz, yaptın.
Evet, ben gördüm, yaptım ben. Yani her şeye merak eder, yaparım ben yani. Merak eden herkes yapar yani.
Yaparsınız değil mi? Hmm.
Bu terzilik var.
Terzilik var mı sizin? He, evet.
Her şeyini yapıyorum. İşlemesini de ben yaptım, terziliğini de ben yaptım, bu ayaklarının örgüsünü de ben ördüm. Hı.
Çok çalışmışsınız. Tarımcılık var dediniz.
Tarımcılık var, hayvancılık var.
Hayvancılık var.
Eskiden zor çok. Ben bir de sağ serence anadayım başıma geçen serencelerden.
Evet.
Böyle eskiden bir kelete yani böyle unluk ne arasın, kırımını yok, bir şey yok, arpa takılı udece.
Hı. Kelete dediniz de.
Kelete dedim de iki üç teneke bir takıl.
Evet.
O da burada da değirmen yok.
Hmm.
Aşağı Gündeş'te var değirmen.
Ben de böyle takılı kuruttum abi, Golotgil'in Zeynel var. Gıgılı diyeyim ki herkes tanıyım.
Evet.
Geldi dedik sen bunu ne diyorsun?
Hı.
Dedim bunu unluk yapacağım da ondan da kivraydı.
Evet.
Bunu dedim bir bilmiyorum nerede uğudacağım. Dedi böyle biraz da benim var.
He.
Bunu ben götürüp aşağı Gündeş'in su değirmeninde uğuduyum dedi. Abi Mösün yeni almıştı Jondere motoru, direktörü.
Evet.
O da Mösün de Akbudak, Kelemed'in oğlu diyeyim ki onu da tanıyorlar.
Muhsin kim? He. Evet.
Ee, onun direktörüyle damala gidiyordu. O attı aşağı Gündeş'in değirmende indirmiş. Bu o gece kaldı, onu uyutmuş. Sabahından da oğlu geldi Yasın.
Evet.
Dedi ki haydi Kivra dedi gidek unları getirek. Dedim neyle gidek, araba yok, vesait yok, neyle getirek. Bu dedi ki haydi yola inek, belki dedi bin, bir şeye binersek binerik, yoksa yayan gidelim. Yola indik, koyun altına yaklaştık.
Evet.
Eskiden böyle kisme arabaya neye bindirmiyorduk insanları.
He.
Karayolların şef geliyor, şefin arabası da belli araba.
He.
Bu Yasın Kivra bunu görür görmez bu bir dodideki yapmış. Böyle yuvarlanarak yola öne attı kendini, araba durdu.
He.
Dedi ki hayırdır dedi abi, ne haber? Dedi ki benim pedere dedi. Araba vurmuş da aşağı güneşin altında da onun yanına gidiyoruz dedi.
Evet.
Bu bizi bindirdi, geçmiş olsun falan dedi. Gittik. Yaz gününün sıcağı bu ada o keleteyi uyutmuş, un da eline yüzüne savrulmuş su değirmeninde.
Yasin Karadere'nin babası değirmende.
Yasın değirmenden çıkmış, o kalmış orada uyutmuş.
O gece orada mı kalmış? Siz sabah gittiniz.
Biz sabahına gidiyoruz, o da biz geç gidince kalkmış yayan geliyor koya ki bir bir şey bula una gidi.
Evet.
Yolda da bunu rastladık böyle kava göz unun tozu.
Hmm.
Hemen o araba bizi indirdi, o şef dedi ki amca dedi geçmiş olsun sağ ol dedi. Dedi araba vurmuş sağa, doğru mu? Doğru dedi. Hmm. Ama Yasın bu şefi kandırdı, bu babası bunu nasıl biliyor?
Telefon açmıştır.
Telefon eskiden ne arasın ki?
Yok değil mi?
Eskiden mektup, telefon yok.
He, pardon. Evet. Hmm.
Efendime söyleyeyim bu dedi ki seni götüreyim doktor amca dedi. Dedi yok yok sağ ol dedi. Sen bunları getirmişsin, beni doktora götürme, biraz ağrım var ama dedi arabanın rüzgarı attı beni.
Hmm.
Araba vurdu gitti. Dedim ki Zeynel Kivra sen bu yalanı nereden bu uydurdun, bu Yasın Kivra bunu kandırdı. Dedi Yasın dediğin adam şefin arabasına binince nasıl yalan atar? Ben mecbur düzeldeceğim.
<laughs> Güzel, evet.
<laughs> Ya, oğlunu biliyor Yasın daraldığı yerde diyor bir yalan atar.
Oğlunu biliyor. Evet.
Ben dedi onun
Bir de o dönemde araç yok. Her geleni de karayollarının arabası almaz.
araç yok. Almaz imkanı mı var ki ala o ele o numara olmaydı biz yayan kalacaktık, gidemeyecektik.
O numara olmasaydı siz de yayan kalacaktınız. Hmm.
İşte böyle serenceler. Eskiden çok hayat zordu, gerçek zordu.
Hayat zordu değil mi? Zordu değil mi?
Hayat çok zordu.
Dediniz ya araç gereç yoktu. O zaman elektrik var mıydı?
Elektrik yoktu.
Yoktu değil mi? Hmm.
Elektrik yoktu. Sonradan geldi elektrik.
Hmm. Elektrik yokken ne yakıyordunuz?
Gaz yakıyorduk.
Gaz. Hmm.
Efendim kandil, el lambası, öyle şeyler yakıyorduk. Elektrik sonradan geldi.
Gazı falan nereden alıyordunuz? Var mıydı?
Gazı da gaz geliyordu, damalda petroller vardı. Gidip oradan alıp geliyorduk. Neyle alıyordun? Çanta bidonlarından.
Evet.
Onu da idaralı yakıyorduk.
Hmm.
Zordu.
Eşi bu anlattınız, bütün evin yükü sizin sırtındaymış.
Benim sırtımdaydı. Eka uzun gurbetçiydi.
Eşiniz uzun gurbetçi miydi?
O giderdi, onun en kısa dönümü yani gurbet şeyi yaşaması bir seneydi.
Hmm.
Ben yalnız görürdüm.
Evet.
Altı tane erkek çocuğuydu.
Doğdunuz, büyüdünüz, bu köydesiniz.
Bu köydeyim, bu koyun kızıyım, bu koyun geliniyim. Öyle işte.
Yani hiç İstanbul'a göç etmeyi düşündünüz mü?
İstanbul'a göç etmeyi benim eşim sevmiyordu İstanbul'u.
Sevmiyordunuz.
Sevmiyordu. O hiç İstanbul dendiği zaman diyordu kaşım kirpiğim dökülüyor. Sevmez. Yani çalışmaya giderdi ama göçü sevmiyordu.
Ne iş yapardı yani mesleği ne, var mıydı?
İnşaat iş vardı, ustalığı vardı.
Hmm.
Onun ustalığını hiç kisme yapamazdı.
Ee, evet.
Çok güzel temiz işler yapardı. Onun yaptığı iş ayrı duruyordu.
Yani taş falan örebilir miydi?
Taş, taş duvarı yapardı ki yani böyle dersin ki o taşı böyle rendeyle yolmuşsun.
Hmm.
Çok temiz, çok...
Sanat, evet. Var mı çocuklarından o taş işçiliğini yapan?
Onun var, hepsi yapıyor. Yani taş işçiliğinde yaparlar, her şeyi merak etmişler babası kim yani hepsini yaparlar.
Taş işçiliğini yaparlar. Hmm.
Bunların hepsinin elinden her şey geliyor.
İstanbul'u sevmiyor. Eğer isteseydi İstanbul'a o zaman toprak ucuz muydu?
İstanbul'u
Diyor muydu alabilirdim?
ucuzdu, ucuzdu alırdı o şeye de geleceğiydi. Tekirdağ'dan da yer almayı düşünüyorlardı.
Hmm.
Ama sonradan gitmedi.
Görünüyor İstanbul.
Gönlüyordu, hiç sevmiyordu İstanbul'u.
Hmm. Şimdi bizler ulaşamıyoruz İstanbul'daki şeye.
Sizler ulaşamıyorsunuz. Evet.
Maddi açıdan. O zaman güç yetiyordu değil mi?
Evet. Ucuz o yeterdi. Yet yeterdi ama gene de aynı değil yani.
Hmm. Hmm, gene.
Ulaşma şansında gene yoktu. Bir kişinin çalışması ne yetecek?
Ev geçindir çocuk.
Altı tane yedi tane nüfusu kayırıyordu.
Evet.
Geçim şartları zordu. Tezek yok, yakacak yok.
Tezek. Evet.
Ormana gidiyordum, pür topluyorsun, getiriyorsun arkana, yuvarlanarak boynumuz altımızda kalıyordu.
Hmm.
Oraları kapadık.
Ormana gidiyor muydunuz?
Ormana gidiyorduk, o ormanın töküntülerini topluyorduk, sırtımızla getiriyorduk. Ya erkekler çok gitmezdi, bayanlar giderdi.
Erkekler mi gidiyordu? Bayanlar gidiyor.
Bayanlar ağlıyordu evin halından.
Hmm. Bu köyden mi gidiyordunuz?
Bu köyden gidiyorduk, yayladan daha yakınıydı.
Yayladan gidiyor.
Yayladan giderdik, o kurulardan toplardık, yakacak. Yoksa yok.
Hmm. Ormana gidip gelip sırtına getiriyor.
Ormanı sırtına getiriyorduk. Abi dalım ağrımasın diye sünger bağlıyordum. Bir günde iki sefer gidiyorduk.
Orman. Hmm.
Ormanı da yani görecek olsan o yukarıdan yüküne çıkar mı?
Zordu değil mi?
Zor.
O kuru dalları mı topluyordu?
O kuru dalı topluyorduk, getiriyorduk. Çocukların yemeğini pişiriyorduk.
Hmm.
Ekmeğini yapıyorduk, yemeğini yapıyorduk.
Evet.
Evet.
Hayat öyle zordu.
Hayat çok zordu. Çok zordu.
Evet. Hmm. Hayat zormuş.
Zor.
Peki Muşkunaz teyze, sana bir soru sorabilir miyim? Bu zorlukları yaşamışsınız. Fakirlikleri, sıkıntıları,
Evet.
Yani köycek yaşamış, bunun içinde siz de yaşamışsınız.
Kocuk. Hepimiz yaşadık kocuk, hepimiz.
Yani buna rağmen sana ya da birine sorsalar ki bir zaman makinesi icat edilse, size deseler ben seni elli sene geriye götürüyorum deseler, kabul eder miydiniz?
Evet. Evet, evet. Ben ederim eski günleri.
O zorluklara rağmen.
O zorluklara göre ben ederdim, ben hiçbir şeyden yılmazdım. Şimdiki gençlere bakıyorum, şimdiki gençlere ben hayret ediyorum.
Hmm. Bazen soruyorum, diyor ki yani bazıları ben o günlere gitmek istemem. Zordu, Allah o günleri getirmesin diyor.
Yok, ben o günleri istiyorum. Allah sağlık versin, o günlerim geri gelsin.
Demek ki sen zorlukları seven kadınsın.
Seven ben hiç yıl, evet hiç yılmazdım ben işten neden.
Güçlü kadınsın.
Hiç hiç hiç.
Evet. Muşkunaz teyze, sana teşekkür ediyorum. Sana sağlıklar diliyorum.
Sana da sana da sana da seni de Allah.
Buradan seyircilerimizi selamlayalım.
Hepsine selam yolluyorum. Bizi izleyenlere evet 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 herkese selam olsun.
Güzel bir sohbet oldu bizim için. Umarım izleyiciler için de eğlenceli olur.
Evet evet.
İyi akşamlar diliyorum, sağlıklar diliyorum.
Bir iyi akşamlar diyorum. Yani biz yanlış bir kelimede konuşmadık. Bildiğimizi konuşuyoruz. Evet evet.
Yok canım, teşekkür ederim.
Bir şey değil, sana da sana da.
Ağzınıza sağlık. Eksik olmayın.
Sen de.
Yaşanmış olayları anlattınız.
Evet aynen.
Bizim burada bir kurgumuz, bir şeyimiz yok.
Yok, biz bildiğimizi, gördüğümüzü, yaşadığımızı söylüyoruz.
İçimden geldiğin gibi aynen.
Evet.
Aynen. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz.
Sana da sağ olasın.